Merhabalar. Bugün elimizde sizin de katkılarınızla seçtiğimiz özel bir kaynak var. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi'nin bir yayınından Doçent Doktor Neriman Ersoy Hacı Salihoğlu'nun makalesi.
Evet, önemli bir çalışma.
Konumuz da oldukça hassas. 1984-1989 yılları arası Bulgaristan Türklerinin isimlerinin zorla değiştirilmesi ve bu yeni isimlere karşı gösterilen tutumlar, tepkiler.
Hı hı.
Bu derinlemesine bakışta amacımız politikanın nedenlerini, nasıl uygulandığını ve tabii Türk toplumunun buna nasıl direndiğini anlamaya çalışmak.
Evet, bu dönem Bulgaristan tarihinde yani asimilasyon politikalarının gerçekten en sert, en yoğun yaşandığı dönemlerden biri.
Daha önce de olmuştu ama değil mi?
Olmuştu olmuştu aslında kökleri var. 1912-13 Balkan Savaşları'nda Pomaklara yönelik denemeler var. Sonra 1930'larda sosyalist dönemin başlarında da benzer baskılar yaşandı. Ama işte 1984-89 arası farklı. Çünkü doğrudan ve kitlesel olarak Türk kimliğini hedef alıyor. Yani bu sadece bir isim değiştirme değil, resmen bir kimlik silme çabasıydı.
Peki Komünist Parti neden tam da 1984'te bu kadar radikal bir adım attı? Yani zamanlama neden o an?
Temel kaygı şuydu, Türk nüfusunun doğum oranı Bulgarlara göre daha yüksekti. Nüfusun %10'undan fazlasını oluşturuyorlardı o zamanlar.
Ciddi bir oran.
Evet ve bu durum Bulgaristan Komünist Partisi yönetimi özellikle de lider Todor Jivkov için ülkenin o tek uluslu yapısına bir tehdit gibi görülüyordu. Yani bir korku vardı aslında.
Anlıyorum.
Resmi söylem ise yani kılıfı daha da ilginçti. Türklerin aslında zorla Müslümanlaştırılmış, Türkleştirilmiş Bulgarlar olduğu teziydi bu.
Vay canına.
Hatta bunu desteklesin diye akademisyenler görevlendirildi, medya kullanıldı. Şey bile var, Koziyat Rogu, Vreme Razdelno gibi. Hani aslında Osmanlı'ya karşı Bulgar direnişini anlatan filmler bile bu politikanın propagandasına alet edildi.
Çok çarpıcı.
Jivkov'un o meşhur sözü var ya, Bulgaristan'da sadece Bulgarca konuşulmalı diye. İşte bu zihniyeti özetliyor aslında. Tek tipleştirme isteği.
Anlıyorum. Peki bu gönüllü isim değiştirme iddiası pratikte nasıl işledi? Makalenin yazarı Hacı Salihoğlu'nun kişisel tanıklıkları da var sanırım, değil mi?
Kesinlikle var, evet. Uygulama son derece sistematik ve baskıcıydı. Aralık 84'te güneyde başladı.
Hı hı.
Ocak 85'te Kuzeydoğu'ya yayıldı. Köyleri asker, milis kuşatıyor, telefon, ulaşım, her şey kesiliyor.
Dış dünyayla bağlantı koparılıyor yani.
Aynen. İnsanları zorla muhtarlıklara, meydanlara topluyorlar, önlerine Bulgarca isim listeleri koyup hadi seçin diyorlar.
Bir de üstüne gönüllü yaptıklarına dair dilekçe imzalatıyorlar zorla.
İnanılmaz.
Tabii direnenler oluyor, onlara da şiddet uygulanıyor. Dayak, işkence, hapis cezaları ve tabii Belene gibi o kötü şöhretli toplama kamplarına sürgünler.
Belene, evet, adı bile ürkütücü. Bu kadar yoğun baskı altında insanlar sadece boyun mu eğdi peki, yoksa bir direniş, bir karşı duruş oldu mu?
Hayır hayır, kesinlikle sadece boyun eğme değil de çok ciddi, bedeli de çok ağır direnişler yaşandı.
Mesela?
Mesela aktif direnişin en trajik örneği Mogilyali köyü, Momçilgrad yani. Oradaki protestolarda annesinin kucağındaki 17 aylık Türkan bebek asker kurşunuyla öldürüldü.
Ah, evet, Türkan Bebek olayı. Çok acı.
Oldu ama hepsi kanlı bastırıldı.
Hı. İşte Ahmet Alpay gibi üniversite öğrencileri var, Sabri İskender gibi sıradan vatandaşlar var. Onların anlattıkları tanıklıkları var, keyfi tutuklamalar, işkenceler, hatta faili meçhul cinayetler. Durum buydu.
Doğrudan karşı koymanın bedeli bu kadar ağır olunca herhalde insanlar daha farklı, daha sessiz direniş yolları da bulmuştur, değil mi? Günlük hayatta nasıl yansıdı bu?
Evet, pasif direniş biçimleri ve çok yaygındı ve yaratıcıydı aslında. Mesela özellikle kışın erkekler isim değiştirme formlarını imzalamamak için haftalarca ormanlarda saklanmışlar.
Ormanlarda mı? Kış günü?
Aynen. Okullardaki durum da çok ilginç. Öğrenciler yeni Bulgarca isimleriyle çağrılınca duymamazlıktan geliyorlar, tepki vermiyorlar. Öğretmenlere diyorlar ki bizi numaramızla çağırın. Çok etkileyici bir tavır.
Yazar Hacı Salioğlu'nun kendi anısı var. Okul töreninde ısrarla Türkçe adını söylüyor ve bu yüzden siyasi eğilimli diye fişleniyor. Yani hem anlamlı bir direniş ama hem de riskli.
Tabii canım.
Özellikle yaşlılar arasında Bulgarca bilmedikleri için ve ceza korkusuyla kamusal alanda adeta sessiz sinema oynanıyor. İşaretlerle anlaşıyorlar.
Konuşmaktan korkuyorlar yani.
Evet, Türkçe konuşmak yasak, Türkçe müzik dinlemek yasak, kadınların şalvar giymesi yasak. Ama bütün bunlara rağmen evlerin içinde gizli gizli bu kültürel pratikler yaşatılmaya çalışıldı.
Peki Bulgar toplumu içinde aydınlardan falan bu duruma bir tepki oldu mu sesini yükseltenler?
Maalesef kitlesel bir tepki olmadı. Ama çok az sayıda da olsa vicdanlı Bulgar aydınlar vardı. Mesela Antonina Jeliazkova, Mihail Ivanov gibi isimler.
Evet.
Bütün baskılara, tehditlere rağmen bu asimilasyon politikasını açıkça eleştirdiler ama sayıları çok sınırlıydı tabii ve genel kamuoyunda pek etkili olamadılar.
Anlıyorum. Sürecin sonuna doğru gelirsek rejim değişikliği oldu 1989'da.
Sonra ne oldu? İsimler iade edildi mi? O süreç nasıl işledi?
Evet, 89'da Jivkov rejimi devrilince ve o büyük göç dalgası başlayınca isimlerin iadesi mümkün oldu. Ama bu otomatik olmadı.
Nasıl yani?
İnsanlar isimlerini geri almak için önce mahkemelere başvurdular, sonra noterlere, yani bir bürokratik süreç işledi.
Hı hı.
Hatta bu süreçte ilginç şeyler de oldu. Mesela aile içinde bazıları soyadındaki o Bulgarca ov ya da ova ekini kaldırttı. Bazıları pratik nedenlerle işte bürokrasiyle uğraşmamak için falan kaldırmadı.
Aynı ailede farklı soyadları yani.
Aynen, resmi kayıtlarda tutarsızlıklar oldu. Hatta Bulgaristan'da kalanlardan veya göç edenlerden bazıları iş hayatında, sosyal hayatta ayrımcılık görmeyeyim diye Bulgarca isimlerini kullanmaya devam etmeyi bile tercih edebiliyor bugün. Yani etkileri hala sürüyor.
Anlattıklarınızdan anlıyoruz ki 1984-1989 dönemi Bulgaristan Türkleri için gerçekten çok travmatik bir süreç olmuş. Sadece isimler değil, kimlikler de hedeflenmiş. Ama incelediğimiz bu kaynak gösteriyor ki bütün o devlet baskısına rağmen müthiş bir direniş de var. Kimliğe sahip çıkma mücadelesi.
Kesinlikle öyle. Bireysel ve kolektif düzeyde çok güçlü bir direniş sergilenmiş.
Peki bu yaşananlar ışığında dinleyicilerimiz için de belki bir düşünce sorusu bırakalım sonda.
Olur tabii.
Bir insanın veya bir topluluğun isminin bu şekilde kasıtlı olarak hedef alınması, değiştirilmeye çalışılması, bu tür politikalar bittikten yıllar sonra bile kolektif hafızayı, aidiyet duygusunu yani kimliğin nesilden nesile aktarımını sizce nasıl etkilemeye devam eder? Üzerine düşünmeye değer bir soru sanırım.